Emel bahçede uçurtmasını uçurtmakta. Uçurtma birinci dakikada 4 metre. Daha sonra her bir dakikada sırasıyla 6. Yani ilk de 4'e çıkacak. Sonra 6 artarsa ne olur? 10 olur. Bir 4 daha artacak. 14. Sonra 8 artarsa 22 olmuş olacak. Yükseklik arkadaşlar yavaş yavaş artmış olacak. Birinci dakikada 4. Sonrasında 10. Sonra 14 ve burada da 22 olarak arttı. O zaman cevabımız Bursa'dır. Bunu sütun grafiğinde gösteremeyiz arkadaşlar. Burada ise bize neyi göstermiş? Artış miktarlarını göstermiş. Sütunda olmadığını zaten belirttik. Bizden ne istiyor? Rize mağazasında çalışan erkek sayısını istiyor. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Samsun'a baktığımız zaman toplam 30. Buradaki erkek sayısı kaç derecedir? 256 derece olarak, daha doğrusu 256 değil arkadaşlar. 180'den 360'dan 144 çıkartırsak 216. O zaman 30 çarpı 216 bölü 360 deriz. Buradan sıfırlar gider. 36'ya böl 36'ya böl 6. Buradan ne yaptı? 18 yapmış oldu. Buradaki 18. Trabzon'a baktığımız zaman 15 var. Burada 144 derecemiz olur. 15 çarpı 144 bölü 360 deriz. 36'ya böl 10. 36'ya böldüğümüz zaman burası kaç yapar? 4 yapar. Buradan 60 bölü 10'dan 6 bulduk. Şimdi buraya baktığımız zaman arkadaşlar kaç yapmış olacak? 252 yapar. O zaman Ordu'da kaç kişi var zaten? 10 çarpı 252 bölü 360. Buradan sıfırlar gider. Sadeleştirdiğimiz zaman arkadaşlar burayı kaç yapmış olur? 7 yapmış olur. Toplam ne var? 31 tane erkek var. Şimdi buradaki toplam sayıya bakacağız. Burası 210 derecedir. 5, 15 daha 20, 30 ve 60. 60 çarpı 210 bölü 360 deriz. Buradan birer sıfır gitti. 6'ya böl 6'ya böl. 216'ya böldüğümüz zaman arkadaşlar 35 buluruz. 31 arkadaşlar üçünün toplamı. Hepsinin toplamının 35 olması için Rize'de 4 tane erkek olması gerekir. Cevap Denizli'dir. Şimdi arkadaşlar 1 Mart tarihinde attığı adım sayısını gösteren daire grafiğinin dilim merkez açısı da 60 olarak verilmiş. Şimdi 80'i 60'a düşmüş. Kaçta kaç azalmış arkadaşlar? 4'te veya orantı kuralım. 80 60 ise tamamı 360 dereceydi. 360 ne kadar oluyor? X diyelim. Sıfırları sadeleştirelim. 4'e böl 2, 4'e böl 9, 2'ye böl 2'ye böl 30. İçler dışlar çarpımından 270 yaptı. Yani başlangıçtaki durum 270 derecelik yer kaplıyor. O zaman toplam 360 olduğuna göre bundan 270 çıkartırsak 90 derecelik 6. günde 6 Mart tarihinde attığı adımı gösterir. Cevap Denizli'dir.